Kılıçdaroğlu'nun
Bir şeyi gördüm ben. Kılıçdaroğlu demiş ki biz vizeleri kaldıracağız Avrupa'ya.
evet.
Şimdi tamam, emekliye maaş zammı veriyorsun. Tamam veriyorsun da nasıl kalkacak? Ben o şimdi hani olacak şey var, olmayacak şey var. Ne diyecekler? Herhalde şöyle mi diyecekler? Ey İngiltere gel bakalım buraya, Avrupa Birliği. Siz bizim vizeleri kaldırmazsanız biz de hepinize vize uygulayacağız. Turizm ne olacak?
Evet.
Yani ya da uygularsın da sembolik olarak uygularsın yani. Sen şimdi tek giden şey, tek iyi giden şey Türkiye'de ekonomide turizm. Yani şimdi hani ya emeklilere maaş vereceğiz. Parayı nereden getireceksin? Uyuşturucu baronlarından. Tamam eyvallah yani kafama yatmadı ama okey yani hani bir diyelim bir şey var.
Şeyden yani
Ama şimdi bir diplomasinin de bir şeyi var yani bazı noktalar yani Kılıçdaroğlu'nun kontrolünde, yani Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın kontrolünde olmayan ne yazık ki bazı durumlar var. Onlardan bir tanesi de bu vize meselesi. Ben istemez miyim vizeler kalksın? Hep beraber gidelim, gezelim, dolaşalım. Kenan Taş bir hafta sonu Roma'ya gitsin, şey yapsın diye Ramazan'dan sonra.
inşallah. Ya orada şey var, 60 neredeyse Türkiye Avrupa Birliği üye olalı 70 yıla yakın bir zaman oluyor. Kömür Teşkilatı vesaire başlayan süreçte. Şimdi 65-70 yılda olmayan bir şeyi 3 ayda kaldıracağım demek çok,
Şimdi seçim zamanı söylüyorsun abi, en güzel şey vaatte bulunmak yani. <laughs> Politikacılığın en güzel kısmına geldik, mevsimine geldik. Vaat mevsimine geldik şu anda.
evet.
Herkes bir şeyde vaat ediyor.
Biz iktidara geleceğiz. Cumhurbaşkanlığını kazanacağız ve bu ülkeyi en geç bir yıl içinde rahat nefes alır hale getireceğiz. 3 ay içinde vize sorununu bitireceğiz. Türkiye'de her vatandaş artık Avrupa Birliği'ne vizesiz girecek. Bir ay içinde ne yapacağımızı gayet iyi biliyoruz.
Söylediğiniz dikkatimi çekti. 3 ay sonra iktidara gelirseniz herkes Avrupa'ya vizesiz nasıl gidecek?
Vizesiz gidecek. Vizeyi kaldıracağız. Gerekli düzenlemelerin tamamını yapacağız.
Türkiye'nin yapabileceği bir şey değil, dışarıdan anca planlanabilecek bir şey. Böyle yurt dışı ile alakalı bir
Yok, hayır efendim. Bizim yapacağımız şey. Sen asıl vergiyi alınması gereken yerlerden vergiyi alacaksın. Uyuşturucu ticareti yapan adamdan vergiyi alacaksın. Organ ticareti yapan adamdan vergi alacaksın.
kaynak neresi?
Tabii. Efendim Türkiye zengin ülke. Niye kaynak yok?
Onu söylediniz, evet.
Hayır, nerede kaynak yok? Tasarrufa gidersiniz. Ben 300 milyar dolar parayı getireceğim bu ülke. Temiz para. 300 milyar dolar.
Dışarıdan yatırımcıyı mı kastediyorsunuz?
Evet, temiz para. Uyuşturucu baronlarının parası. 300 milyar dolar parayı getireceğim Türkiye'ye.